Hepinize merhabalar, kanalıma hoş geldiniz arkadaşlar. Yepyeni bir örnekle bu akşam da sizlerle birlikteyiz. Yine e, bebek örgülerinde ya da kendinize çalışacağınız örneklerde, modellerde kullanabileceğiniz bir örnek olacak. Ee, özellikle bu modeli uygularken mutlaka ince yün kullanın arkadaşlar. Çünkü ince yündeki duruşu çok daha zarif oluyor. Yani ister bir angora yün, isterseniz bu tarzda böyle ince bir bebek yünü tercih edin. Hatta elimdeki anti-pilling özellikle iki yüz elli metre uzunluğunda bir yün ama bulabilirseniz bu eski üç yüz otuz metrelik olanlar gerçekten çok daha zarif ve güzel oluyor bu örnekte. Şimdi bir tane desenimiz toplam dört ilmekten oluşuyor. dördün katlarında ilmek sayımızı attıktan sonra sonuna artı üç tane ilmek ekliyoruz deseni tamamlamak için. Daha sonra da kenar ilmeklerimizi atıyoruz. Bu şekilde ben de sizlerle üç desen çalışması yapacağım. Örneğimizin birinci sırasını ön yüzden kurmaya başlıyoruz arkadaşlar. Kenar ilmeğimizi örmeden alıp dört ilmekten oluşan bir tane modelimiz için üç tane ilmeğimizi ters olarak çalışıyoruz. Dördüncü ve son ilmeğimizi düz olarak örüyoruz. Şimdi bütün açılımla bu şekilde uygulayacağız. Önce üç tane ters ilmek öreceğiz. Daha sonra da bir tane düz ilmek. Yine üç adet ters ilmek ve daha sonra bir tane düz. Son model bittikten sonra da artı üç ilmeğimizde yine başlangıçta olduğu gibi sonunu da üç adet ters ilmekle bitiriyoruz ve daha sonra kenar ilmeğimizi örüp kurulumumuzu bu şekilde yapıyoruz. Tersine döndüğümüzde peki ikinci sıramız olacak. Yine ilmekleri gördüğümüz gibi yapacağız. üç tane düzüm ve bir tane tersim olacak bu tarafta. Yine üç ilmek düz ve bir tane ters ilmek. Tekrar üç ilmek düz, bir adet ters ve en son yine üç adet düz ilmekle ikinci sıramızı da bitiriyoruz.
Üçüncü sıra ön yüz yine birinci sırayla tekrar olacak. Kenar ilmeğimden sonra üç adet ters ilmeğim ve bir tane düzüm var. Tekrar üç ilmek ters, bir tane düz ilmek. üç ilmek ters, bir adet düz ve sonunu yine üç adet ters ilmek ile bitirerek sıramızı tamamlıyoruz. Dördüncü sıra örneğimin tersi yine birlikte örelim. Zaten ilmek sayımız az. üç tane düzüm ve bir tane tersim var. Yine üç düz ve bir ters. üç ilmek düz, bir ters ve son olarak üç ilmek düzü de örüp dördüncü sıramı da bitiriyorum arkadaşlar. İlk dört sıra zaten birbirini tekrarlayan bir, e, örgü oldu. Beşinci sıra ön yüze geldiğimizde asıl modelimizi kurmaya başlayacağız. Beşinci sıramızda yine kenar ilmeğimizden sonra ara ilmeklerimiz olan ters ilmekleri üç ters olarak çalışıyoruz. Örneğe geldiğimizde bir düzün üzerine kuracağız. Şöyle açtırdığınızda her ilmeğin ara boşlukları var. Önce buraya en başa yani dördüncü boşluğa batıyorum ve uzatılmış bir ilmek alıyorum. Sonra ipimi yanına bir kez doluyorum ve bu defa üçüncü boşluktan bu şekilde elinizle sayabilirsiniz. Batıyorum ve yine bir tane ilmek alıyorum. Hemen yanına dolayarak devam ediyorum. Bu defa ikinci boşluğuna battım. İpimi bir kez doladım ve birinci boşluğu hemen ilmeğin altındaki boşluğa batıyorum. Buradan da ilmeğimi alıp son kez doluyorum ve devamında düz ilmeğimi örerek bu şekilde toplam on tane ilmek çıkartmış oluyorum. Arada tekrar üç adet ters ilmeğimizi örüp yine ikincisinde birlikte çalışıyoruz. Açtırdığınızda düz ilmeğin dördüncü boşluğunu sayacağız ve ilk başladığımız nokta oluyor. Buradan bir tane ilmek alıyoruz. Daha sonra yanına dolayarak bir artırma yapıp bu defa üçüncü boşluğa batıyoruz. Oradan ilmek alıp tekrar artırdıktan sonra Şimdi ben ikinci boşluğa batacağım ama şurada katından almışım. Onu hemen sizlerle birlikte düzeltmek istiyorum. Doladıktan sonra bakın tekrar üçüncü boşluğa batıyorum. İlmeğimi alıyorum. Ve özellikle aldığınız ilmeği şöyle parmağınızla tutarsanız çok daha güzel olacak. İkinci boşluktan alıp doladım. Birinci boşluktan alıp doluyorum ve en son diz, düz ilmeği örüp bu şekilde tamamlıyorum. Yine aradaki üç ters örüp örneğimin üçüncü modeline geliyorum. Şöyle dördüncü boşluğa batıyorum öncelikle. İlmeğimizi aldım ve yanına dolayarak arttırdım. Üçüncü boşluğa battım, aldım ve yanına doladım. İkinci boşluğa batıp aldım, yanına doladım ve en son birinci boşluktan alıp ilmeğimi doladıktan sonra bakın şöyle sayalım. iki, dört, altı, sekiz, dokuz dolamayla ve en son ilmeği örer, örerek on tane burada ilmeğimiz olmuş oluyor. Devamında yine üç adet tersimizi de örüp sıramızı bu şekilde tamamlıyoruz. altıncı sıra örneğimin tersine döndüğümde kenar ilmeklerimizi önce üç düz olarak çalışıyorum. Örneğime geldiğimde biliyorsunuz burada on tane ilmek vardı. onunu birden alıyorum. Özellikle şuradaki üç düzü şöyle elinizde tutun. Çıkartılmış bütün ilmekleri birlikte ters alarak kesiyorum ve burada tekrar bir terse inmiş oluyoruz. Arada yine üç düz ve devamında çıkarttığım bütün ilmekleri şöyle sırasıyla yavaşça ayırıyorum ve üçünü, pardon, onunu birden kesiyorum ve yine bir tane tersim kalıyor. Arada üç tane düzüm var. Yine aynı şekilde on tane ilmek var burada çıkartılmış. Onları şöyle sırasıyla düzenli bir şekilde alıyorum. Daha sonra ters örerek hepsini birden kesiyorum. Ve son olarak yine üç adet düzümüzü de örüp tersindeki altıncı sıramı bitiriyorum. Ve böylelikle son sıramızı da tamamladıktan sonra ön yüze dönüyoruz arkadaşlar. Modelimiz toplam altı sıranın tekrarı şeklinde oluyor. Buradan itibaren yine modelimizin birinci sırasını uygulamaya başlayacaksınız. Toplam dört sıra boyu yine üç ters bir düz olarak çalışıyoruz. Yine üç ters, Bir düz, üç ters, bir düz ve tekrarında yine üç adet tersimi örüyorum. Kenar ilmeğimi de örüp bu şekilde birinci sıramı yine sizlerle birlikte tekrar etmiş oluyorum. Özellikle acemi arkadaşlarım için yeni ilmeği almayı da göstereceğim. O yüzden arkada toplam dört sıra boyu aynı tekrarı çalışalım. Bakın şöyle yine ilk dört sıramızı ben uyguladım. Birinci sırayı zaten sizinle yaptım. Diğer kalan üç sırayı da ördükten sonra yeniden beşinci sırayı tekrar ediyoruz. üç adet ters ilmeği ördükten sonra düz ilmeklerimize geliyoruz. Bakın yine dördüncü boşluğu bir, iki, üç, dört. Dördüncü boşluktan battım, ilmek aldım, artırdım. Üçüncü boşluktan ilmek aldım, artırdım dolayarak. İkincisinden ilmek alıyorum ve dolayarak artırıyorum. En son birinciden alıp doladıktan sonra düz ilmeğimi örüyorum. Araya tekrar üç ters örüp bir kez daha yapalım. Dördüncü boşluğunu sayıyorsunuz. Dördüncü boşluktan ilmeği alıp artırıyorsunuz. Tekrar üçüncü yere batıp ilmek alıp artırıyoruz dolayarak. İkincisine battım, dolayarak artırdım. Birincisine batıp dolayıp artırıyorum ve en son ilmeğimi düz örerek yeniden bu şekilde fıstık ya da kanadımızı, artık ismini nasıl diyorsanız o şekilde oluşturmaya başlıyoruz. Daha önce uyguladığım büyük parçamla sizlere daha net bir şekilde gösterelim bir sonraki sıralarını. Dediğim gibi bu şekilde dolgulu güzel bir model oluyor. Ama özellikle ince ipteki duruşu çok daha zarif oluyor. Örneğin e, bu elimde uyguladığım e, benim eli, e, şey Nako Elite Baby değil de daha önceki çok kullandığımız Lüks Minnoş. O çok ince olduğu için artık eskisi gibi fazla tercih edilmiyor ama özellikle bu tarz bir model uygulamak isteyenler olursa öyle ince yünler tercih ederse daha zarif bir görüntüsü olabilir. Dilerseniz yine çeyizlik şallarda, etol şallarda ya da yeleklerde uygulayacaksanız mutlaka ince olan angora yünle modelin uygulamasını yapabilirsiniz. Umarım beğenmişsinizdir. Bir sonraki örnek videomuzda tekrar birlikte görüşmek üzere. Hoşça kalın, sağlıklı kalın. Kanalımıza abone olmayı, bu zaten ücretsiz, rahatlıkla abone olabilirsiniz ve attığım her videoyu anında izleyebilirsiniz. O yüzden beğeniyorsanız bir yorum, bir de like atmayı lütfen unutmayın arkadaşlar. Hoşça kalın.